Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Finals'teyiz. Finals oyunuyla karşı karşıyayız. Finals'e bayıldım. Ne yalan söyleyeyim, bayıldım. High Tiger olarak geçiyor ismimiz. Ben bunu değiştiremiyorum. Ekipmanlarımız burada. 300 paramız var. Bu daha yeni bir oyun. Yeni çıktı. Çok güzel bir oyun. Bayıldım. Bakın burada neler yapabileceğimizi gösteriyor. Umarım sizin adınızda da bizim adımızda da çok güzel bir oyun geçecek. Evet, ben bayıldım şahsen. Çok fazla video çekeceğimi düşünüyorum bu oyunla. Bu oyun çünkü çok güzel. Yani hem ücretsiz Steam'de hem de mükemmel. 3 kişi grup halinde gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir tane yer var, kapışma zaten oradan başlıyor. Orada sandık var. Sandığı alacaksın, tamamlayacak, gerekli yere götüreceksin. Aynı Survivor tutma oyunu gibi. 20.000'e ulaşan ilk takım kazanır. Hızlı nakit oyununu oynayacağız şimdi. Bir kasa bulacağız ama bizim silahımız ne? Bizim silahımız klasik silah AK. AK ile oynayacağız arkadaşlar. Saracağını, çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakın şimdi. Devam et. Bizim takımda Tiger AP, Ballad Soldier. Şu AK ile oynadığım için, yoksa şuradan başka bir silah seçsem, mesela şu Fraser'ı seçsem onun karakteri değişiyor.
Here we go. The Steamrollers. The Shock and Awe. And finally, the Kingfish. It's happening, folks. Don't blink.
Evet, başlıyoruz. Başladı.
Greetings! Today, contestants will navigate a maze of digital marvels and glitches as they compete for fame and fortune.
Herkese öneriyorum. Bak adam balyozla vurdu ya. Helal olsun. Yok gitarla o.
Jump pad ready. Vault 1 is being unlocked by the Shock and Awe.
Yetişemedik. Sağlık olsun. Çok eğlenceli. Yani grafikler müthiş. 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 Bıçakla sıkıyor.
Our teams have really come out swinging today, and now we've got our first elimination.
Bıçakla sıkıyor. Görmüyor musun?
We've got some trigger-happy contestants out there today. Love it.
Bak.
Trigger happy but strategic, Scotty.
Ne ara geldi?
It's a delicate balance.
Ulan ne ara geldi?
We've hit our first team wipe, and it's a showstopper.
Oo, bu değil. Bak şimdi. Bunu seçersem silah değişiyor.
Ouch! The Kingfish suffered a wipeout.
Bunu seçersem silah değişiyor. Ben AK'yle gitmeyi düşünüyorum ama karşımızdaki rakip çok güçlü. Mecbur AK.
Ya.
The Kingfish have returned to the arena.
Looking hungry, the Shock and Awe should expect some retaliation.
Verebileceği en kötü silah verdi.
No surprise here.
Yanlışlıkla aldık.
The Shock and Awe have started our first cash out.
Bununla da bir oynayalım. Görün. Şuradan sıkıyor.
Let's get airborne.
Bizi at bizi şuraya. At bizi at. Biraz daha bizi. Hadi lan sen de küçük silah hadi Deagle. Hadi canım.
And the Kingfish just got hit by another wave.
Yetmedi. Şu lanet silaha geçelim.
Misfortune loves a target.
They just couldn't swim away from that one.
Ya bizde heh, bu. PCR'ı seç. İşte bu ya, bizim silahımız normalde buydu. Bununla başlasın, bununla başlasın. Hiç oynamıyorum. İşte bu ya, bizim silahımız bu.
The Steamrollers have returned to the arena.
Ya akıcılık Battlefield 2042'de var. Akıcılık bakımından bu çok mükemmel bir oyun ya. Ama takım halinde olduğun için şimdi tekil davranamıyorsun. Üçlü grup. Bak vurgun yapılan yer neresi? Bak şurası. Bombası da güzel. Bak şu grafiklere bakın ya, mükemmel bir oyun. Şunu tutup atabiliyorsunuz da. Sektiği yeri gördünüz mü? Ölmüyorsunuz ister nerede atlarsanız atlayın. İşte savaş. Alt etme var burada.
Throwing some goo. Goo grenade out.
İşte bak.
What a way to open the match. The Shock and Awe land the first cash out.
A strong game plan from the Shock and Awe as they are sticking together out there.
Lan hayır hayır. Burada iki
The Steamrollers get flattened once more.
Hayır hayır çık.
Bad luck.
Çık.
They were on the wrong side of that leveling.
The Kingfish are trying to rule the waters, unlocking Vault 2. The Steamrollers have turned up the heat and rolled back into the fight.
Yok buraya değil. Nerede bunlar? Vurgun yazan yer neresi? Şurası. Yeri değiştirdiler çünkü.
The Kingfish swooped up a cash box.
A.
Isaac Newton would not be happy with this. Everything from contestants to grenades to move differently.
Çünkü yer çekimi... Ha, anladım. Köpek ne kardeşim ya? O adam 77. level yaptığı şeyi görüyorsunuz değil mi? Biz bunlara karşı nasıl yapacağız ya?
We've got the Kingfish returning to the arena. The Shock and Awe, a cash box. A reminder that our contestants will not experience or skeletal deterioration during our low-gravity event.
Ha şu işte. Bak kaçıyor bak mesela.
It's all fun and games in the arena.
Lan aldık aldık aldık. Biz de.
That cash box was up for grabs for mere seconds, and the Kingfish grabbed it.
Aldık bak, bizi aldık. Lan unuttuk lan.
The Kingfish swims straight to the action. Cash out in progress.
Tamam. Götürmemiz lazım. Bizim götürmemiz lazım. Kaldık bunun içinde. Bak geliyor. Lan öldük işte. Öl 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 geber ha. Bak şöyle bir avantajımız da var. Lan nereye açtık? <laughs> Bu ne lan? Geber geber geber. Bize neyle vuruyor ya? <laughs> Ne yaptı? Bizi diriltme şansı da var arkadaşlar.
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
Diriltmezse biz kendi olduğumuz yerden başlıyoruz. Ya bence çok fazla PR yok ama gerçekten mükemmel. Önce saydırdık adama ya.
Team wipe calamity for the Shock and Awe.
That'll be a shock to their system. Contestant is on a roll, people. They're moving from one elimination to the next.
A royal feast of rewards for the Kingfish.
Çok iyi bak, vurgunu biz yaptık.
Cash out complete.
Look at members of the Kingfish never leaving each other's side.
Şunu
Great teamwork.
sınırsız mermi var.
I'm reloading.
Çok efsane bir şeydi ya. O neydi öyle o bomba?
Stun gun go.
Lan ne oldu? Ya şunu bulursak. Mesela bulsam şunu var ya. Neyse biz AK'mizi alalım ki. Artık AK zamanı. Zamanı geldi çünkü.
Time to disappear.
A contestant is really cutting through the competition.
The Steamrollers swooped up a cash box.
Neye dönüştük biz?
The Steamrollers come to a halt again. Another team wipe.
Atla.
Scotty, if I were them, I'd be steaming mad.
Gelsin gelsin gelsin. Tam yerine diktik. Tam yerine. Bak şu.
The Steamrollers just made their return to the arena.
Nerede ya oğlum onlar? Gelsinler bırak.
Go to Cash Out Station D.
Ha, bizimkisi aldı. Çok iyi. Söyleyeyim ben açarım size yer. AK'nin tadına bakacak o. Ben vejetaryenim. Bakın. Değil mi?
We just passed the halfway point, and I'm really impressed with the team so far, June.
That's for sure, Scotty. Keep your eyes glued on this epic battle.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çık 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 çık.
Gooing things up.
The Shock and Awe got the cash box.
Throwing some goo.
Size
The Shock and Awe are making waves as they gain ground.
Onun yan düşmesi lazım normalde. Ben o yüzden siz fark etmişsiniz belki ama bizim adam ölmüş. Gel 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 gel. Gel sen gel. Şimdi AK var.
A contestant is collecting eliminations one after another.
Aggressive steal by the Steamrollers.
Gel beni dirilt.
Now that's how you play to win this game show.
Gel beni dirilt. Lan dirilt dirilt.
Okay.
Rotten luck for the Shock and Awe.
Beni de beni de beni de.
Another team wipe.
Beni de beni de.
That's an absolute shocker, Scotty.
Beni. Evet böyle diriltiyor arkadaşlar.
Back in play.
Okey bebeğler. Şu.
Bomb out.
Oğlum bana da yapsaydın ya görünmezlik. Oo böyle şeyler varmış. Ben buna var ya bir oyunu hiç para vermem ama ben buna para vereceğim şimdi. <laughs> Mükemmel. Sen bir... Tamam biz orada sen merak etme.
Yakabiliyor da. Ben atmıştım ki oysa ki. Oo, benim silahlar almamış ya. Ben diyorum ben nereden buldum?
Awesome steal by none other than the Shock and Awe.
Ah, that was so well played.
Hadi yavrum, sıkıntı yok. Silahlara bakın, adamlardaki silahlara bakın ya. Bendeki silahlara bakın Allah aşkına ya. Yok kardeşim yok. Ben
Reloading! RPG en route!
başla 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 başla.
The Shock and Awe surged to the forefront in the match and stormed their way to triumph.
İkinci olmuşuz. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ama ikinci bölümde çok daha iyi olacağız.
Congratulations to our Rising Stars.
Böyle bitmez tabii.